Yine önüme bir kağıt koydular. Kağıttan okumayı sevmiyorum ama hazırlayıp böyle koyuyorlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi sahada, Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi masasıyla birlikte Süleymanpaşa'da sanayinin göbeğinde tüm temsilcilerle bir arada. Perşembe pazarındayız, salı pazarındayız, cumartesi pazarındayız, her yerdeyiz. Memleket yangın yeri gibi. O yüzden sıkıntıları olanlar, değerli büyüklerimiz burada sıkıntılarını anlatırlarsa, biz de ilçe belediye başkanı olarak bölgemizdeki sıkıntılarınızı anlatırsanız, biz de bir yaranıza derman olursak ne mutlu bize diyorum. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Allah'ın izniyle güzel günler yakın. Her şey çok güzel olacak diyorum. Ülkemize inşallah refah gelecek, hukuk gelecek. İnşallah adaletin üstünlüğü gelecek. Öyle arkadaşlarımız saçma sapan sebeplerden tutuklanıyor. Baktığımız zaman burada da sosyal medyalarda sıra Süleymanpaşa'da, yok Çorlu'da saçma sapan şeyler de yazılıyor. Allah'a şükür korkumuz yok, antrenmanlıyım da bu işlerde. Gelip de çoluğun çocuğun hakkına girdiysek, haram lokma yediysek ben ve arkadaşlarım, herkes gelip bizi de alabilir. Veremeyeceğimiz hiçbir hesap yok çok şükür Allah'a. Sosyal medyada yazılanlarla da bizleri hiç kimse korkutamaz. Özellikle beni kimse korkutamaz. Allah'a şükür Allah'a da hesabımı veririm, adalete de. O yüzden her şey çok güzel olacak diyorum. İnşallah afiyet olsun tekrardan. Kalın sağlıcakla. Herkesin de kandilini mübarek ediyorum. Ellerinizden öpüyorum. Sağ olun, var olun.